Dengê xwe bihejîne, koletiyê bişewitîne, azadiyê bihêlîne.
Özledim seni, görmedi bu gözlerim seni. Sanki
İrade tanımıyoruz, tanımıyoruz, tanımıyoruz.
Türkiye'nin dört bir yanında bu darbe sadece Hakkari halkına yönelik değildir. Bizlere yöneliktir, emeğe yöneliktir, barışa yöneliktir, kardeşliğe yöneliktir, demokrasiye yöneliktir diyerek kayyum darbesine karşı çıkanları. Biz bu kayyumu göndereceğiz.
Gotin hûn ê çi bikin? Me got teqez çi dibe bila bibe. Heta xwîn di canê me de hebe em ê ber xwe bidin wê serkeftin ya gelê me be, wê serkeftin ya gelê me be. Îro em di nava çar aliya, çar aliyê çiyaya dane. Lê dünya îro dengê me seh dike. Bila baş bizanibin gelê Kurd li hemberî zilm û zordariyê serî netewandiye, natewîne jî ev meydan ev qad nîşane wê heye. Bila viya jî baş bizanibin. Bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi hebûna xwe û bi îradeya xwe em ê bijîn. Em rê nadin ku tu kesî îradeya me desteser bike. Ji ber vê yekê em dibêjin ev mesele meseleya xîreta gelê Kurd e. Ev mesele meseleya netewa gelê Kurd e.
Roj roja xîreta gelê Kurd re bi gelê xwe yê cewher, em bi gelê xwe yê tekoşer bawer bin heta dawiyê, heta serkeftinê, heta azadiyê em ê ber xwe bidin. Şiyara me ev e, parolaya me ev e, ji xeynî vî tu rojeva me tune ye. Gelê Kurd, dost û hezkiriyên gelên Kurd roj bi roj destkeftiyên xwe mezin dikin.
Merhaba hepinize. Hakkari halkı iradesiyle ünlüdür. Hakkari halkı iradesine sahip çıkacak direnişi bugün de örgütlüyor. Hepinize selam olsun.
Dayanışmak üzere ve mücadele etmek üzere buraya geldik.
Bugün Hakkari'nin yaşadığı mağduriyeti, yaşadığı zulme direnerek gelenler, bizlerle dayanışmaya gelenler, büyük demokrasi yürüyüşünde hep birlikte olduğumuz değerli kurum temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz, baş göz üstüne geldiniz. Kayyum atandığı günden beri buradayız. Direniyoruz, kayyuma karşı direniyoruz. İrademizi çalanlara karşı direniyoruz. Bir Kürt kendi kendini yönetemez. Kürtler bu ülkenin asli yurttaşı değildir diyen Ankara'daki hukuksuz hukuka karşı direniyoruz. Direnişimize binlerce kez selam olsun. Kayyımı atayanlar kendileri bizzat Erdoğan itiraf etmiştir. Bu kanuni değildir demiştir. Ama biz kendi hukukumuzu uyguladık demiştir. Yani demiş oldu ki halkının bu alanda ve meydandaki iradesini ey Ankara duyuyor musun? Ey Ankara, ey AKP, ey küçük ortağı MHP, ey bizleri hedef haline getirmek isteyenler, duyun halkın sesini, duyun halkın alkışını, duyun halkın zılgıtını, duyun halkın direnişini. Değerli arkadaşlar, bakın bizler burada kayyuma karşı direnirken Hakkari'de polisin çeşitli saldırılarına maruz kaldık, doğrudur. Ama yılmadık, ama geri adım atmadık, ama hep alanlarda, meydanlarda direnmeye devam ettik. Ve onlar diyor ya, bu kayyum meselesi darbeyle alakası yok diyorlar. Oysa biz baştan beri dedik. Bu bir siyasi darbedir, asla kabul etmiyoruz. Ve bakın bizler Hakkari Valiliği'nin önünde basın açıklamamızı ve oturma eylemimizi yaparken birkaç gün önce burada hemen Valiliğin bahçesine jandarmayı indirdiler. Jandarma indi Hakkari sokaklarına. Bu bir askeri darbedir aynı zamanda. Kayyum atanmasının nedenini çok iyi biliyoruz. Kürt sorununu burada 40 yıldır devam eden ve kanayan yaramız olan, Türkiye'nin demokratikleşmesinin önündeki en büyük engellerden biri olan Kürt sorununun siyasal diyalogla, barış ve demokratik zeminde, barışçıl zeminde çözülmediği sürece Türkiye'de ne işçi, ne emekçiler, ne kadınlar, ne gençler, bizler Türkiye halkları olarak bu ülkenin Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, Lazıyla, Çerkeziyle beraber bizler özgürleşemeyeceğiz. Adına yapılmış bir köprü var. Ve Deniz Gezmiş bu ülkede hepimizin devrimci olmasında büyük emeği olan, onun anılarıyla, mücadele tarihiyle büyüyen bizler bir kez daha onun sözünü tekrarlıyoruz. Yaşasın Türk ve Kürt halkının kardeşliği. Hakkari'de kurulan Deniz Gezmişlerin Halkların Barış Köprüsü'nü biraz önce burada sırayla konuşan Türkiye'nin dört bir yanından devrimci, sosyalist, demokratik kurumların temsilcileri buradaydı. İşte Hakkari'nin anlamı budur. İşte Hakkari'de kayyuma karşı direnmenin anlamı budur.
Kürt halkını, Hakkari'lileri yalnız bırakmayan değerli dostlarımıza söz veriyoruz. Önümüzdeki günlerde daha büyük, daha güçlü bir mücadeleyle birlikte Türkiye'deki iktidarın zulmüne karşı, faşizan politikalarına karşı daha güçlü bir duruş ortaya koyacağımızın sözünü tekrar veriyoruz. Değerli halkımız, günlerdir Türkiye kamuoyu Hakkari diyor, Hakkari'yi tartışıyor, Hakkari kayyumunu tartışıyor. Hakkari'deki bu haksızlığı, bu hukuksuzluğu tartışıyor. Kentimize hoş geldiniz demiş. Hoşgörünün, barışın kentine hoş geldiniz diyor kayyum. Kayyum efendi, kayyum efendi, bir huzur varsa onu da bozdunuz. Bir barış varsa onu da bozdunuz. Bir halkın iradesine zorla, gaspla atanan bir insanın kentimize hoş geldiniz demesini kabul etmiyoruz. Ne demiş biliyor musunuz?
Ne demiş?
Demiş ki biz hukuku uyguluyoruz. Bakın, evet haklılar. Kürdistan'da Kürtlere karşı bir hukuk uyguluyorlar. Ama o hukuk düşmanlık hukukudur, düşmanlık.
Dağını yasaklayacaksın, yaylasını yasaklayacaksın, dilini yasaklayacaksın, sandık kuracaksın, iradesini seçecek, iradesini yasaklayacaksın, iradesini gasp edip eş başkanı içeri atacaksın, bir de diyeceksin ki biz hukuku uyguluyoruz. Sen düşmanlık hukukunu uyguluyorsun. Bütün Kürtler, emekçiler, sosyalistler, muhalifler bunu çok iyi biliyor. İşte bizler Türkiye'nin emekçileri, yoksulları, ezilenleri olarak bu düşmanlık hukuku karşısında mücadele edeceğiz. Bu düşmanlık hukukunun bu coğrafyadan, bu topraklardan silinmesi için mücadele edeceğiz. Ve bir kez daha söylüyoruz. Kürdistan'da ikili bir hukuk uyguluyorsunuz. 83 yaşındaki Makbule Anne cezaevinde, 75 yaşındaki Hatice Yıldız kızına cezaevine para gönderdiği için sedyeyle cezaevine konulacak. Hrant Dink'i katleden katilleri bırakacaksın. Tahir Elçi'yi katledenlere beraat vereceksin. Kürdün toprağını, taşını yakanı, evini başına yıkanı serbest bırakacaksın. JITEM davalarını beraat ve cezasızlıkla sonuçlandıracaksın. Bir de kayyum efendi diyecek ki hoşgörü kentimize hoş geldiniz. Değerli halkımız, bunlar bize düşman, dağımıza düşman, ZAP'a düşman, Sümbül'e düşman, hukukçumuza düşman, 83 yaşındaki Makbule annemize düşman, gençlerimize düşman. Bunlar bizim dostlarımız değil. 31 Mart'ta Kürdistan halkı, Türkiye halkları tam da bize düşmanlık yapan, bizi yok sayan bu anlayışı sandığa gömdü. Ama utanma yok, arlanma yok. İki dönem kayyum atamış, kayyumlar belediyeleri soymuş, talan etmiş, Kürdün diline, kültürüne düşmanlık yapmış, kentler toz içerisinde, çamur içerisinde, işsizlik ve yoksulluk içerisinde kıvranıyor. Beyefendi diyor ki ben hukuk uyguluyorum. Hangi hukukmuş bu? Ey beyefendi, bu düşmanlık hukukudur. Bizler Var olduğumuz müddetçe Seyit Rızalar gibi, Şeyh Saidler gibi, Mazlumlar gibi, Mahirler, Denizler, İbrahimler, Sakineler gibi asla bu düşman hukuku karşısında pes etmeyeceğiz. Bir gün mutlaka ama bir gün mutlaka Hakkari halkı, Amed halkı, Dersim halkı iradesini yansıtacak ve iradesi demokratik bir ortamda kendi kentlerini yönetecek. Bizler iki dönemdir kayyuma pes etmedik. İki dönemdir bu kayyumcu anlayışı sandığa gömdük. Üçüncü dönem hangi yüzle kayyum atıyorsunuz? Buyurun açıklayın. Neymiş? Belediye eş başkanımızın soruşturması varmış. Allah sizin belanızı versin. Soruşturması olmayan Kürt mü var? 7 yaşından 80 yaşına kadar fişlemediğiniz, soruşturma açmadığınız, dava açmadığınız tek bir Kürt muhalif bu ülkede bıraktınız mı? Hayır. Değerli halkımız, burada da takiye yapıyorlar. Bakın, soruşturması olmayan Hakkari Belediye Eş Başkanımız, geçen dönem belediye eş başkanlığı yapan başkanımızın hiçbir soruşturması yoktu. Niye aldılar, kayyum atadılar? Oğlunun cenazesine katıldığı için. Bir başka belediye eş başkanımız davası yok, soruşturması yok. Diyor ki aday tanıtım toplantısına niye katıldın? Ya bir insan partisi tarafından aday gösterilince aday tanıtımı yapılmaz mı? Bunu AKP yapıyor, CHP yapıyor, MHP yapıyor ama Kürt aday kendi aday tanıtım toplantısına katılınca bu suç oluyor, soruşturma oluyor ve yerine kayyum atanma gerekçesi yapılıyor. Gasp etmektir. Bu düzen karşısında hep birlikte duracak mıyız? İçişleri Bakanı'na da buradan söylüyorum. Durduk yere kayyum atamamışlar. Ya şimdi sizlere söylüyorum. Katilleri arka kapılardan salıveriyorlardı. Şimdi ön kapılardan ellerinde tesbihle salıveriyorlar. Güveniyorsanız buyurun gelin. Haydi yenileyelim. Haydi yarışalım. Haydi bakalım. Hakkari halkı, Hakkari'li gençler, kadınlar kimi destekliyor, kimden yana oy kullanıyor? Emin olun, gaspçılar, kayyumcular iyi dinleyin. Değil iki defa, değil üç defa, 1000 defa bile Bu halkın önüne kayyumu koyarsanız bir gün muhakkak mücadelesiyle, dayanışmasıyla, inancıyla birlikte onları bu topraklardan söküp gönderecektir. Bu dağları görüyor musunuz, bu dağları? Bu dağlar Büyük İskender'e geçit vermedi. Timurlenklere geçit vermedi. Bu dağlar hırsızlara, kayyumlara, gaspçılara asla geçit vermez.